Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç. Bayram ikinci gündeyiz. Gördüğünüz üzere yüksek tünel olmayan orta alçak tünel sera yapacağız demiştik. Demirlerini diktim. Boyasını yaptım. İki kat boyattık arkadaşlar. Üçüncü katını atacaktım. Araya bayram girdi. Şu şekilde göstereyim size. Uzunluk, genişlik, yükseklik bu arkadaşlar. Yani yükseklik iki metrenin üzerinde. Alçak tünel dememe rağmen biraz yüksek oldu. Bunun bir üstü üç metre yüksekliğinde oluyor. Ona orta boy yükseklik deniyor. Bunun onun bir üstü üç buçuk dört metre arasında oluyor. Yüksek tünel deniyor. Onun bir üzeri de altı yedi metrelik tüneller oluyor arkadaşlar. Modern seralar. Değişik, daha üst seviyede. Yani isteğe göre, yapılacak işe göre seraların büyüklüğü değişiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi bu basit usul e, alçak tünelimiz. Çok alçak da olmuyor ama alçak tünelimiz. Bu şekilde. Tabandaki otları ilaçladım arkadaşlar. Otları kurutacağız. Tabanı örtü sereceğiz. Üstünün naylonunu çekeceğiz. Sonra e, bu arada şey döşeyeceğiz. Sislemesini döşeyeceğiz buranın. Sonra da viyollerin içerisinde tohumlarımızı gömüp burada çimlendireceğiz. Önümüzdeki günlerde onları da yaptığımda videosunu çekeceğim. Bu arada şurası.